Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle İkas'tan satış nasıl yapılır? Size göstereceğim. Şimdi satış yapmak için İkas'ımıza giriyoruz. Girdikten sonra girdikten sonra hadi gir, gir şuna. Ürünler diyoruz. Ürün eklemek için artıya basıyoruz. Ürün ekle diyoruz. Bir de video ekle diyoruz. Hadi. E, çekiyoruz. Ya çek. Çek şunu. Video çektikten sonra evet diyoruz. Evet diyoruz. Ya da neden şey yapıyorsun? Çek.
Neredesin?
Çektikten sonra
Ay dur, sakin ol.
çektikten sonra arkasını çekiyoruz.
Ne oldu aşkım? Ha. Niye ağlıyorsun? Anlat bana.
Bekle.
Bunu çekmemiş miydin zaten?
Çektim ama.
Hı.
No. <laughs> Yeniden bir şey yapmak zorunda kalacağım. Halay çeken Pepe oyuncağı. O kadar saat altı yüz ya altı yüz seksen dildireceğim ama.
Ne oluyor Ilgaz? Ne oluyor? Ne oluyor be? Ne oluyor? Ne oluyor?
Anne git.
Niye ağlıyorsun?
An annenden çektiğim videoyu yeniden çekmek zorunda kaldım.
Niye ağlıyorsun? E ne olacak?
Kapa kapandı telefon.
Olabilir. Bunun için ağlanır mı? İnsanların yiyecek ekmeği yok Ilgaz.
<laughs> Şuna bir şey koyma. Şimdi ya.
Delireceğim. Yemin ederim delireceğim. Yemin ederim bak. Yemin ederim. Burnum sürekli mürüz. Sümük. Ya ay vallahi delireceğim. Videomu videomu resmen kapattı şeref. O tam bu yaparken. Ya Jack. Onayla. Amına kodum. Ya. Ya. Bu görse ama Allah Allah. Ya şimdi amına sil. Çağ değil amına. Şöyle fotoğraf da ekleyelim. Ee, bu. Tamam. Ekle. Onayla. He? Fotoğraf. Aha. Ee, kaydet.
He. Şu an yüklü arkadaşlar. Bakın yüklü. Halay çeken Pepe oyuncağı yüklü.
Gelebilirsiniz. Açamadım kapıyı. Seni var ya bak, bana bak. Seni bütün dünyada çok seviyorum. Aşkım.
Tamam anne, tamam hadi.
Aşkım.
Tamam hadi kap.
Sarılamıyorum, saçlarım var.
Evet. Kapatamıyorum. Sen kapat. Araya depom sıfır arkadaşlar. Halay çeken Pepe oyuncağı. Bir. Bisiklet süren Pepe oyuncağı da bir. Kaydet. İki tane de ana depomuz bir arkadaşlar. Şimdi e, Google'a veya Google Chrome'a giriyoruz. Ben Google'a gireceğim. Siz de Google Chrome'a girebilirsiniz ya da Google'a. E, şimdi buraya ne yazsak? Bu. Bunu yazıyoruz. Kendi oluşturduğunuz siteyi yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra bakın e, benim Ilgazlan Mika oluşturduğum siteye geliyor. Ve satın alma ekleyeceksiniz arkadaşlar. Ama eğer şirketiniz yoksa şirketi sallayabilirsiniz arkadaşlar. Kendi numaranızla sallayabilirsiniz şirketi. Size söyleyeyim. Ama bazılarını sallamıyor arkadaşlar. Bakın. E, ürünler bakın. Ürünler diyor. Satın alma ekleyecektik arkadaşlar. Şimdi ekleyelim, satın alma ekleyeceğiz ve ürünü yapacağız. Bakın sıfır beş üç referans numarası nasıl sağlayabilirsiniz? Satın alma ekle diyoruz. Şevk edilecek şubemiz ana depo arkadaşlar. Tedarikçimiz Ilgaz. Referans numarasını sağlayalım. Neyse kendi numaramı da sağlayayım. dört dört yedi yedi bir yedi üç yedi diye sallıyoruz. Şimdi bakın tarihi seçeceğiz. Biz kaçtaydık? yirmi beşteydik. Takip numarası takip numarası on iki on iki otuz kırk elli altmış. Bak. on iki on iki kırk altmış elli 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 Kargo firması P T T arkadaşlar. P T T Kargo. Kargo firması P T T Kargo. Lan katdir. Kargo. Heh. Kargo firması P T T Kargo. Şimdi ürünlerinizi arayalım. Eee Pepe. Pepe yazalım. Ve halay çeken Pepe oyuncağı. İkisini de seçiyoruz. Eğer ikili şeyiniz varsa seçebilirsiniz. Kaydet diyoruz. Kaydettikten sonra ikisi. Dur bir. <coughs> Lan. İkisini de kaydediyoruz. Ürünleri de kaydediyoruz. Çarpı çarpı. Bakın kargo ücretini gireceğiz. beş beş yüz doksan. Kaydedelim. Vergimiz sıfır arkadaşlar. Vergi tabii ki de almıyoruz. beş yüz doksan altı yüz artış. Miktar türü indirim. İndirim. beş yüz doksan. Kaydedelim. At unuttuk ya. Neyse. <clears throat> Stok iki. <clears throat> Yorum yazmıyoruz. Şirketiniz yoksa şirketi böyle sallayın. Kendi numaranızı yazın. Tas, e, kaydet ve onayla butonu çıkıyor. <clears throat> Vergimiz sıfır. Gö- hiçbir şey göndermiyoruz arkadaşlar. Siz göndermek isterseniz gönder gönderebilirsiniz. Bakın arkadaşlar, e, şimdi e, şimdi buraya kaydet ve onayla diyoruz. <clears throat> Satın alma kaydedildi arkadaşlar. Bakın sizin sizi gördüğünüz gibi kaydedildi. üç tane oldu. Siz de benim benim yaptığımız gibi İKAS'dan satın alma ve ürün ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Benim gibi yapın. Size söz söylüyorum. Şimdi kayda girelim arkadaşlar. Hemen yapın arkadaşlar. Benim yaptığım gibi. Sizleri çok seviyorum. <clears throat> Görüşürüz.